Merhabalar, Film Hafızası'nın sunduğu podcast yayınına hoş geldiniz. Ben Film Hafızası ekibinden Hilal.
Ben Başak.
Lelma&Thuise'in bu bölümünde bugüne kadar yeterince konuşulmamış gibi ne konuşuyoruz? NuriBilgeCeylan'ın Bir Zamanlar Anadolu'da filmini konuşuyoruz. Adettendir bir sinopsis okuyalım o zaman Başak.
Tamam. Şimdi konumuz cinayet. Hani konumuz kırsalın sıkıntıları tabii ki. Savcı, polis, doktor, jandarma ve hani bir takım memurlardan oluşan ve cinayet soruşturması yürüten bir grubun 12 saatlik hikayesi bu. Ve hani NuriBilgeCeylan kırsalın sıkıntılı dünyasında bir cinayet hikayesinin gerilimini ve sonrasında devam eden bürokratik işlemleri anlatıyor bu filmde.
Yol filmleri bölümünde niye hiç aklımıza gelmedi ya? Gelseymiş keşke. Ya orada hep böyle ponçik ponçik şeyler <laughs> konuşmuşuz.
<laughs>
Yani öldürülen ve bozkırın ortasında bir yere gömülen merhumun peşinde geçen bir yol hikayesi diyebiliriz. Yani hani cesedin nereye gömüldüğünü tam olarak hatırlayamadığı için sabaha kadar geziyorlar ama işte hani filmde bu gömülü cesedi bulmak gibi basit bir yörüngede inşa da edilmemiş. Bürokratlara, hukuk, devlet ve bürokrasiyle sosyal etik ilişkilere odaklanırken kötülük, suç, ahlak gibi evrensel temaları araştırıyor.
Evet ve hani yani film hakkında söylenmemiş ne söyleyebiliriz acaba diye düşünüyorum bir yandan.
Bulamıyorsun değil mi? Çünkü büyük ihtimalle söylenmemiş bir şey, yapılmamış bir analiz okuma falan kalmadı <laughs> bence yani.
<chuckles> Doğru, Nuri Bilge de bıkmış olabilir bundan. Şimdi kesin söylenmiştir de hani Nuri Bilge Ceylan'ın izleyicisini tanık konumuna getirmeyi hedeflediğini söylemek yanlış olmaz diye başlayayım o zaman. Filmin en büyük başarılarından biri bu. Hani bir anda insan kendini bir olayın, bir takibin içerisinde buluyor. Ama yani karakterlerle özdeşleştiğimiz, onlarla empati kurduğumuz ya da işte kızdığımız için falan kapılmıyoruz. Tercih edilen hikaye anlatımı, arabayla dağ tepe geze geze böyle ceset ararken bir yandan da hani yoğurt hakkında konuşmak. Bu gibi günlük ayrıntılar doğallaştırıyor süreci. Bu sayede karakterlerin günlük yaşamına davet edilmişiz gibi. Biz de onların bir tanığı oluyoruz aslında. Bu anlayış filmin hani mizanseninin önemli bir bölümünü oluşturuyor.
Tabii tanık konumuna getirmeyle birlikte bir de Anadolu romantizmini de yerle bir etmek istiyor da diyebiliriz. Yani şey gibi şarkılar işte sen ne güzel bulursun gezsen Anadolu'yu canım Anadolu. Yani o esnada Anadolu <laughs> al buyur bir de böyle bir hikaye var.
<chuckles> Evet, 1A sınıfından Hilal. <laughs>
<laughs> Hem yani mekan seçimi ve buna paralel olarak kullanılan ışıklarla falan da böyle şehirli tırnak içerisinde izleyicilere korkutucu, böyle tedirgin edici bir kırsal temsili yaratıyor. Yani genel atmosfer zaten karanlık, mekan seçimleri de iyice destekliyor bunu. Hani işte açık alanlar böyle kimsenin bulunmadığı, her yerin birbirine benzediği, sessiz ve doğa seslerinin yoğun olduğu yerler. İç mekanlarda böyle dar, sıkışık, kalabalık veya bir terk edilmişlik, köhnelik falan var. O işte uzun, derin sessizlikler, gergin atmosferin bir parçası. Yani rahatsız edici bir deneyim genel olarak.
Evet, doğru. Yani filmde ses kullanımı da böyle boğuk ve anlaşılmaz seslerin tercih edilmesi olarak çıkıyor karşımıza. Karakterler çoğunlukla böyle ağızlarının içinde konuşuyorlar. Yani günlük hayatta da aslında böyle insanlarla karşılaşmak çok olası. Ve hani kalabalık ve kaotik bir ortam içerisinde <clears throat> bu tercih hikayeyi biraz daha gerçekçi hale getiriyor bence.
Evet. Sinematografi peki? Hani NuriBilgeCeylan deyince hep bir fotoğraf gözü konuşulur ya.
Evet. Yani mesela bu filmde filmin tonlamasını ağırlıklı olarak araba farlarıyla sağlıyorlar uzun bir süre. İşte soluk yeşil, gri, sarı tonlarından oluşuyor. Hani ve filmin alanı ve temasıyla mükemmel bir birlik yaratıyor bence. Karakterlerin sunumu ve ilerleyiş için de çok önemli bir araç bence bu noktada renklerin kullanımı. Hani bir cadde, böyle eski bir ev odası, bir şekilde gösterilen tüm alanların karakterlerle ilişkilendirilen bir tarafı var bir yandan.
Film de çok karakter odaklı bir film çünkü. Hatta yani çok farklı ve fazla karakterler var. Hepsi hikayenin doğasında derinleşmeye çok müsait karakterler. Ve bu kadar çok karakterli bir hikayeyi dengeli bir şekilde hani hiçbir karakterin ezilmesine veya arada kaybolmasına mahal vermeden anlatmak gerçekten hiç kolay iş değil. Ben filmin başarısının bu kadar ses getirmesinin en büyük etkeninin bu olduğunu düşünüyorum. Yani her bir karakter aracılığıyla farklı kavramlarla yüzleştirmek sanırım izleyiciyi en çok çeken şeylerden biri. Mesela işte Cemal'in maktulün diri diri gömüldüğüne dair kanıtlarla karşılaştığı halde olayı örtbas etmesi, işte kasabada nispeten yeni olmasına rağmen onun da mevcut sistemin bir parçası olmaya başlamasına işte öğrenilmiş çaresizlik diyoruz gibi.
Evet ki hani bunu örtbas etmesi bir yandan bürokratik olarak da önemli bir eleştiri. Bir yandan da yabancılaşmalarının temsillerini görüyoruz. Hani arabanın işte cesedin yanında ağaçtan kavunlar topluyor, arabanın içine koyuyor, hatta cesedin yanına koyuyor. Bir de işte karakter dengelenmesi de çok yerinde ve dozunda. İşlenen konu suç, vicdan, kötülük. Ancak hani filmde böyle mutlak bir kötülükten söz edemiyoruz. Yani bu durum böyle karakterlerin zayıf yönleriyle dengeleniyor. Film insanlara hani saf iyi ya da saf kötü muamelesi yapmıyor. Bu sebeple çok gerçek bir senaryo var ortada.
Ya çok önemli katarsisler var çünkü mesela işte Savcı Nusret'in Doktor Cemal'e anlattığı hikaye gibi o eşinin ölümünü bir arkadaşının travmasıymış gibi dışsallaştırması, birinin ölümünü araştırırken bu ölümle yüzleşmesi çok güzel bir örtüşme. Yani doktorun sorgulamaları sonucunda uzun süredir reddettiği bir intihar gerçeğiyle yüzleşiyor. Her ne kadar hani ana hikaye Yaşar'ın şüpheli ölümü gibi görünse de aslında başka bir cinayet daha var bize anlatılan. Bu savcının anlattığı şüpheli ölüm hikayesi de hani Doktor Cemal'in dikkatini çekiyor ve hani böyle ikisi arasındaki o gerginlik tırmanıyor ya öyle gece boyunca.
Evet, savcı karakteri yetkili ve ekibin en sözü geçen kişisi aslında ama daha sonra diğer karakterlerle kurduğu iletişim bağlamında bu süreç değişiyor tabii ve filmin sonunda bence mağlup bir karakter olarak ayrılıyor savcı.
Evet, değil mi? Bir böyle eziliyor sanki. Bak bir de şeydeki o zaman madem yeri geldi, filmdeki erkeklik temsilleri çok önemli bir yer tutuyor. Yani tüm hikaye bir kenara, bir yandan da bir de birbirleri üzerinde üstünlük kurmaya çalışan bir grup erkek var karşımızda. Yani dışarıdan bakıldığında evet, savcı en güçlü kişi. Doktor hariç herkes onun emrinde görünüyor. Ama ne zaman ki savcının prostatla ilgili bir sorunu olduğunu fark ediyorlar, hemen kendi aralarında alaylar, imalı konuşmalar başlıyor.
Evet, bu çok kıymetli bir sahneydi bence de ve başka bir erkeklik temsili olarak Naci'nin ihaneti öğrendiği zaman var bir de. Hani Naci o zamana kadar Kenan'a neredeyse böyle <laughs> it gibi davranıyor. Ancak hani aldatma hikayesi ortaya çıktığında biraz böyle erkeklik yoluyla onunla bir bağ kuruyor ve ona sigara teklif ediyor. Mesela onun öncesinde sigara istediğinde ona bağırıyor muydu, kızıyor muydu, öyle bir şey yapıyordu.
Ama önce hak etmen lazım mı diyordu, bir şey diyordu.
Evet. Aynen.
Aa, erkeklik dediysek o zaman sıra <laughs> YouTube'da tıklanma rekorları kıran muhtar sahnesine mi geldi? Aa, dur ya bir dakika dur. Ondan önce bence kadın meselesinden bahsedelim ama. Nerede NuriBilgeCeylan sinemasında kadınlar Başak?
Yok. <laughs> Nuri Bilge Ceylan'ın filmlerinde kadınların varlığı da tartışmalı aslında. Hani sosyal yapının tezahürü, kadın kimliğinin görünmez olması ve hani bir şekilde kötülükle ilişkili olması var. Şimdi filmde üç kadın var örtük bir şekilde. Biri eşinin ölümünün sorumlusu gibi yansıtılan, diğeri savcının trajedisinin asıl kahramanı, intihar eden eşi, diğeri de muhtarın kızı Cemile. Cemile'nin yüzüne yansıyan mum ışığıyla odaya girdiği o sahne hani tek tek böyle umutsuz, yorgun, bıkmış bu adamları saniyelik de olsa böyle aydınlatması, parlatması, hani hem bir arzu nesnesi hem de bir masumiyet timsali aslında. Bu şekilde yansıtılması çok önemliydi filmde.
Değil mi? Bir anda beliren işte peri kızı böyle herkese hani böyle unuttuğu güzellikleri hatırlatan bir imge mi denir?
Evet, evet.
Ya buna evet katılıyorum ya. Biraz hani üzerine düşününce rahatsız edici bir geliyor biraz da. Ama hani mesela hani bu yapıyı diyelim ki sadece gerçekçi bir bakış açısını yansıtmak için kurdu. Hani bunu kabul edelim böyle. Ama farklı kesimlerden hikayeler anlattığında da ben kadınları çok önemli bir noktaya koyduğunu düşünmüyorum.
Evet, buna ben de katılıyorum. Bence de koymuyor. Ama bir yandan bu film özelinde zaten filmin teması bir sürü adamın erk arayışı bir yandan. Yani hani toplumsal olarak statüleri belli, aralarında birbirine böyle söz geçirenler var, geçiremeyenler var, geçirmek isteyenler var. Bence cinayetten daha öne çıkan bir tema bu filmde.
Evet, birbirleri arasındaki didişmelerini <laughs> izlemek daha eğlenceliydi bence de. Neyse, muhtar sahnesine dönecek olursak peki.
Yani bence film boyunca üretilen hiyerarşinin böyle tek karede resmedildiği mükemmel bir sahne. Hani filmin en üzerine düşünülmüş sahnelerinden biri gibi geliyor bana. Mesela Arap Ali'nin muhtar masasına sırtını dönerek oturması, bu önemli bir detay. Böyle sırtını gözümüze sokuyor artık yani kamerayla çok uzun bir süre. Sonra işte anlıyoruz ki hani okey mesafeliymiş, okey hiç sevmezmiş, bununla ilgili bir şeyler anlatıyor. Bu kamera tercihi, yani bu mizansene ilişkin bu tercih bence çok kıymetli. Yani gerçekten oturup bu adam <laughs> kafa yormuş bunun üzerine. Sonra ise buna ek olarak böyle muhtarın diğerlerinin grubunun bir parçası olması çabası, böyle hani burası benim ve ben burada alfa olmalıyım bu arzusu, bunun kamera tercihleriyle güçlendirilmesi ve uzun bir süre işte savcı, doktor, jandarma kadrajda muhtarın beden dili tamamen onlara dönük. Diğerlerini bedeniyle yok sayıyor uzun bir süre. Mesela Fırat Tanış çok uzun bir süre kadraja girmiyor. Girdiği ilk anda da böyle yakın plandan tek başına çekiliyor. Ve muhtar onunla ilgili bir şey söylediğinde, hani tırnak içinde o evin sahibi onun varlığını gördüğünde fiziksel olarak da o sahnede yer almaya başlıyor. Bunlar çok önemli detaylar bence.
Değil mi? Şey diyordu, şuna da bir dürüm, şuna da bir tam olarak böyle mi söylüyor? Şuna da bir dürüm yapalım gibi bir şey söylüyordu.
Evet. Oğlanı da bir dürüm yapın yazık falan diyordu.
Şeyde Ercan Kesal'ın bir söyleşisinde ben şey dinlemiştim. O Naci'nin yalnız et 10 numaraymış demesi galiba doğaçlama gelişmiş. Yani o an gelişen bir şey olmuş. Ercan Kesal işte şeyden bahsediyor. Hani böyle hani çok güzel, hani akışına gelişine güzel söyledi o cümleyi. Ben de hani bir dakika ya senaryoda böyle bir cümle yazmıyor diyemedim. Del mi diyerek hani <laughs> devam ettirdim gibi bir şey vardı. Söyleşisi vardı. Ya eğer gerçekten hani böyle ya ben şey yapana kadar, yani Ercan Kesal'dan dinleyene kadar şey düşünmezsin böyle bir şeyin doğaçlama olduğunu da güzel oturmuş gerçekten yerine.
Evet, bir de mesela orada işte etin kokusundan, etin tadından falan bahsediyorlar. İşte az pişmiş yiyeceksin falan, böyle ölmüş bir hayvandan bahsediyorlar. Bunun hemen üzerine şey diyor, buraya da işte bir morg lazım, ölü kokusuna dayanılmıyor falan diyor. Mesela ben hani burada bir analoji var zannettim en başta ama bir kısmı doğaçlama da olabilir. Yani bu analojileri biz <laughs> uyduruyor olabiliriz, bilemedim.
Evet, aşırı okumaya çok müsait zaten. Mesela şimdi bizim burada konuştuğumuz şeyleri hani atıyorum başka yerlerde bambaşka okunmuş hallerinde <laughs> görebiliriz gibi hissediyorum yani. Çok çünkü film bayağı buna müsait ve hangisi doğaçlama, hangisi değil,
Doğru, kesinlikle.
hangisi bilinçli tercih, hangisi şans, ne bileyim. Mesela bir yerde de şey okudum ya. O gerçi bundan emin değilim. Hani Savcı muhtara şey diyor ya işte senin oğlanlar var mıydı gibi bir şey söylüyor ya hani bunun da mesela tamamen böyle hani yani senaryo gereği değil de hani o anda böyle işte yemekle meşgul olup hani unuttuğu ve yanlışlıkla söylediği gibi bir şey okumuştum bir yerlerde ama şu an tam emin de olamadım.
Güzel. Yani gerçekçiliğini bu doğaçlamalardan da alıyor olabilir belki film, evet.
Evet belki hani sonra ha, olmuş ya oturmuş <laughs> buraya diyebildi ya. Çünkü şey gerçekten hani öyle bir ahenkle çekilmiş olması lazım ki o doğallığı alabilelim diye düşünmüş müdür acaba NuriBilgeCeylan?
Kesinlikle öyle.
Buradan <laughs> kendisine seslenelim.
Yani kendisi birazcık kontrolcü de bir insan aslında. Hani oyuncuların her adımını müdahale etmeye çalışıyor. Çok böyle doğaçlamaya pay bırakan biri gibi görünmüyor. Ama bilemeyiz tabii. <chuckles> O zaman son olarak hani bu podcast'ın farkının asla ve asla elma metaforundan bahsetmemek olduğunu söyleyerek kapatalım istersen. <chuckles>
<laughs> Çok yerinde bir tercih.
Bahsetmeyeceğim. <chuckles>
Evet. O zaman Lelma&Thuise'in bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kal diyelim mi?
Diyelim.
<laughs> Hoşça kalın.
Hoşça kalın.